Küçük bir kahve molasından sonra bahçe turumuza devam edelim. Evet. Dikerken gösterdiğimiz ürünler vardı. Dikerken değil, olduktan sonra da neler olmuş biraz bakalım. Evet, bunlar incirlerimiz artık olmaya başladı bir. İncirler çıkmaya başladı. İşte bahçeyi öyle böyle düzenlemiştik ama şimdi size biberlerden, biber bahçesinden birazcık görüntüler verelim. Öbür tarafı. Bahçemizin bu tarafındayız. Enginarlarımız sezona enginarları verirler. Keyifleri iyi. Patlıcanlarımızda daha pek bir şey yok. Domateslerimiz. Domateslerimiz, evet. Askıdalar onlar. Domateslerimiz. Evet, domateslerimiz, domateslerimiz. Domateslerimiz, domateslerimiz. Domateslerimiz. Of, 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 of. <laughs> Nasıl göstereceğimi bilemedim de. Bilemedim de nasıl göstereceğimi. Bilemedim de, bilemedim de nasıl göstereceğimi. Bilemedim de, bilemedim de. Acıyor. Acıyorumuz, acıyor, acıyor. Acırımız, salatalıklarımız, salatalıklarımız. Şöyle bir bakın. Şöyle. Şöyle de bir bakın. Şöyle. Şöyle. Evet. Bahçemiz bu alemde. Biraz daha farklı bir açıdan da bir gösterelim. Hazır buraya girmişken, hazır bahçeye girmişken efendim.